Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Dörtgenler konu anlatımını bitirdik. Şimdi ise dörtgenlerle ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın zaten açıları vermiş. Buna göre alfa kaç derecedir? Dörtgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. üç yüz altmıştır, bunu biliyoruz. O zaman buradaki açıyı bulabiliriz. yüz seksenden yüzü çıkar. Valla seksen. Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmıştır. Hemen topluyorum. yüz yirmi ile seksenin toplamı iki yüz oldu. Buraya kadar iki yüz yetmiş beş. Doğru mu? Evet. iki yüz yetmiş beş yazıyorum. iki yüz yetmiş beş artı alfa eşittir üç yüz altmış. Vala bulmuşum, vala bulmuşum, vala bulmuşum. Bunu bu tarafa atıyorum. O zaman üç yüz altmıştan iki yüz yetmiş beşi çıkarsak cevabı buluyoruz. Doğru mu? Evet. Bu biraz zordur. beş, on beşten seksen beş gibi bir şey çıktı sevgili arkadaşlar. Cevabımız Bursa olmalı. Hemen ikinci soruya bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar bakın dörtgenlerde bir kural vardı. İspatını da yapmıştım sizlere. Ardışık iki tane açı, dörtgenin açısı art arda gelen iki yan yana olan açılar açı ortay olarak birleşiyorsa biz buradaki açıyı bulabiliyorduk. Nasıl? Şu ikisinin toplamının yarısı, hatırladınız mı? Yani seksen beş ile altmış beşin toplamının yarısı bize neyi verecek? Avala burayı verecek. Bak burayı değil ha, burayı verecek. Şurayı görmeyin. Çok güzel. O zaman toplayalım. seksen ile altmışın toplamı yüz kırk, bir de on var, yüz elli. Yani burası yüz elli oldu. yüz ellinin yarısı yetmiş beş. He, şurası yetmiş beştir. O zaman yüz seksenden yetmiş beşi çıkarsam yüz beş alfadır. Cevabımız yüz beş olacak. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bu sefer karşılıklı açı ortaylı açılar. Bakın karşılıklı açı, açılar varsa buradaki dar açıyı buluyorduk sevgili arkadaşlar. Dar açıyı nasıl buluyorduk? Bu ikisinin farkının yarısı. Ee, bakalım bir şeyler vermiş. Buranın doksan olduğunu söylemiş. Tamam. Ondan sonra ne vermiş, ne vermiş, ne vermiş? Alfa kaç derecedir? He, burada bir şey daha vermiş. B E F, B E F yani buraya x dersek eşittir D C B'ye. D C B'ye. Evet evet. Şurala, şurayla buranın eşit olduğunu söylemiş. O zaman karşılıklı açıortaylar varsa buradaki açıyı biz nasıl buluyorduk? Buradaki açıyı şu ikisinin farkının yarısı olarak buluyorduk. Yani doksan eksi x bölü iki olarak buluyoruz. İçler arası çarpımı yapıyorum. iki x eşittir doksan eksi x. Valla bulmuşum, çok zekiyim. Bunu bu tarafa attım. üç x eşittir doksandan doksanı üçe bölsek kaç buluruz x'i? otuz buluruz. Yani cevabımız otuz olacak. Benden neyi soruyor? O da önemli. D C B'yi sormuş. D C B. Evet, şurayı sormuş arkadaşlar. X otuzdur. Dördüncü soruya geçiyoruz. Ee, bana diyor ki B D altıdır. Yani şu köşegeni vermiş, alanı vermiş, A C'yi soruyor. Zaten köşegenler dik kesişiyorsa dörtgende köşegenlerin çarpımının yarısı bize neyi veriyordu? Alanı veriyordu. Zaten arkadaşlar bakın e, A C çarpı A C uzunluğu çarpı B D uzunluğu, bu ikisinin köşegenlerin çarpımının yarısı bize neyi veriyordu? Alanı veriyordu. Zaten e, alanı da otuz olduğunu vermiş. Yani alan otuzdur.
A C'yi vermiş bize galiba. Yoksa B D'yi vermiş. Bakın B D'yi kaç vermiş? altı. Buranın altı olduğunu söylüyor zaten. Şuranın altı olduğunu söylüyor. O zaman altıyı ikiye bölsem üç, otuzu üçe bölsem on. Yani A C uzunluğu kaç çıktı? on çıktı arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Sevgili arkadaşlar beşinci sorudayız. Arkadaşlar P D F'leri, yani bunda bu soruları ben kendim ürettiğim için ve bilgisayar ortamında kendim yazdığım için bazen hatalı şeyler yazabiliyorum ya da eksik yazabiliyorum. Öncelikle sevgili arkadaşlar buranın beş kök üç, buranın beş kök üç olduğunu düzeltin lütfen. Düzeltmemişsem ben P D F'te düzelteceğim ama bazen çok yoğunluktan dolayı unutuyorum. Soruyu okuyalım. Buranın bir dörtgen olduğunu söylüyoruz. Ee, söylemiş zaten, görüyoruz. A E ile B D dikmiş. A E ile B D dik. Tamam, buranın doksan olduğunu görüyorum. Bakın burada bir şey vermiş. Gözden kaçırmayın arkadaşlar. B C ile C D dikmiş. B C ile C D dik. Yani buranın doksan olduğunu bize söylemiş. Tamam. Şimdi öncelikle bu da köşegen olsaydı çok güzel olurdu. Değilse ben şu ikisini birleştirerek yeni bir dörtgen oluşturuyorum. A B E D dörtgenine bakın. Şu alt kısma bakmayın sevgili arkadaşlar şimdilik. Bakın alt kısma bakmayın. Bakmamanız için şöyle silebilirim aslında. Alt kısmı görmeyin, yani sanki yokmuş gibi davranın. O zaman e, şu kalan dörtgende bu bir köşegen oluyor. Bu da bir köşegen oluyor dikkat ederseniz. Ve köşegenler dik kesişiyor. Bu tarz durumlarda biz ne yapıyorduk? Buraya A dersek mesela karşılıklı kenarların kareleri toplam birbirine eşit oluyordu sevgili arkadaşlar. Yani şu ikisinin kareleri toplamı A kare artı dokuzun karesi seksen bir neye eşit? Bu ikisinin kareleri toplamına eşittir. beş kök üçün karesi kaç oluyor? yirmi beş artı üç yetmiş beş artı yedinin karesi kırk dokuz. Şimdi A kare artı seksen bir eşittir. Burası kaç oluyor? beş dokuz da on dört, yedi dört on, on iki mi? yüz yirmi dört oluyor. Şunu da karşıya gönderelim A'yı bulmak adına. O zaman e, A kare eşittir. seksen bir çıkarsa kaç olur? İnanılmaz yoruldum ha. üç, e, on birden değil mi? E, on ikiden kırk üç oluyor arkadaşlar. Yani A eşittir kök kırk üç gibi bir şey çıktı. Şuranın, bakın artık şuranın şöyle bir doğru çekmiştik ya. Şuraya A demiştik. Buranın kök kırk üç olduğunu biliyorum ve aynı zamanda buranın doksan olduğunu biliyorum çünkü bize vermiş. E burada da Pisagor uygulayarak burayı bulabiliriz. Eyvallah. O zaman x kare artı dördün karesi on altı eşittir. Kök kırk üçün karesi kırk üç eder. Şunu karşıya gönderiyorum. X kare eşittir kırk üçten on altı çıkar yirmi yedi. Ee, her iki tarafın karekökünü alsam x eşittir karekök yirmi yedi, yani üç kök üç sonucuna ulaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir bakalım işlem hatasını yapmış mıyım acaba? yedi. Evet. Yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Harikayız. altıncı sorudayız sevgili arkadaşlar. Bir dörtgen vermiş bize. Tamam. Eksik bir şey var mı? Bakıyorum. kırk beş, otuz, dört kök iki, beş kök iki, x kaç derece, kaç santimetredir diye sormuş. Öncelikle burada sanki özel üçgenler var. Çünkü buranın doksan olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bakın doksan, otuz, altmış, doksan özel üçgeni var burada. Burada da doksan, kırk beş, kırk beş özel üçgeni var. Bunu da biliyorum. Ee, başka ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şimdi burada örneğin burası K, K ise buraya K kök iki diyorduk.
Hatta bunun karşısı kök üç ise falan buradan başlayalım isterseniz. otuzun karşısına örneğin buraya ne diyelim? K diyelim. O zaman otuzun karşısı K ise doksanın karşısı burası iki K olacak. otuzun karşısı K ise altmışın karşısı K kök üç olur. kırk beşin karşısı K kök üç ise burası da K kök üç olur. Evet. doksanın karşısı da bunların kök iki katı oluyordu. kırk beş kırk beş doksan özel üçgeni. Bunun kök iki katı kök altı mı? K kök altı. Burası da K kök altı olmakta. Dörtgende köşegenler dik kesişmiş arkadaşlar. O zaman karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani şu ikisinin kareleri toplamı. Bunun karesi kaç? dört, on altı çarpı iki otuz iki artı. Bunun karesi altı K kare eşittir. Şu ikisinin kareleri toplamına. Bakın şu ikisinin kareleri toplamına. iki K'nın karesi dört K kare artı beş kök ikinin karesi yirmi beş çarpı iki elli olur. Bunu bu tarafa atıyorum. iki K kare eşittir. otuz iki eksi otuz iki olarak karşıya gönder. elliden otuz iki çıkar. Kaç oluyor? on sekiz mi oluyor? Evet. Buradan K kare eşittir. Kaç oldu? K kare. on sekizi ikiye böl dokuz. K eşit üç sonucuna ulaşıyoruz. Peki. X'i soruyor bizden arkadaşlar. Biz neye x demişiz? Bakın x'e k kök altı demişiz. Onu unutmayacağız. X'e k kök altı demişiz. K'yı da üç bulduk. O zaman burası ne oldu? üç kök altı oldu. Cevabımız üç kök altı. Farklı yollarla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir yoldur. Yedinci soru. Sevgili arkadaşlar bakıyorum A eksi B'yi bir vermiş. Tamam. Ee, bunu size konu anlatımında göstermiştim arkadaşlar. Eğer böyle bir şey varsa şunun karesi artı bunun karesi eşittir. Bunun karesi artı bunun karesi. Bunu size ispatlamıştım. Yani A kare artı, bakın yazıyorum. A kare artı üç kök üçün karesi yirmi yedi mi eder? Evet. Eşittir neye? B kare artı B kare artı bunun karesi otuz altı çarpı üç yüz sekiz. Tamam. O zaman şunu bu tarafa atıyorum. A kare eksi B kare neye eşit oldu? yüz sekizden yirmi yediyi çıkarsak seksen bir mi? seksen bir. Evet. Arkadaşlar burada iki kare farkı var. Bakın şuradan devam edelim. iki kare farkından yararlanıyorum. A eksi B çarpı A artı B neye eşit oldu? seksen bire eşit oldu. Çok güzel. Bizden A eksi B'yi bir vermiş arkadaşlar. E, A eksi B bir ise A artı B de seksen bir olacaktır. Zaten bizden A artı B'yi soruyor sevgili arkadaşlar. Sonucumuz seksen bir olacak. Cevabımız Edirne. Sekizinci soruyu çözeceğiz şimdi. Köşegen demiş. Buranın bir köşegen olduğunu söylemiş. Ondan sonra sekiz, on üç yukarıdaki şekilde alan F C D neresinden bahsediyor? F C D yani şuradaki alan. Alan B F C'den yani şuradan bakın B F C D burası yani bu bundan ne kadar fazla? on fazla. Yani diyor ki sen buraya A dersen buradaki alana, buradaki alanı da A artı on diyeceksin diyor, diyor arkadaşlar. Bu bundan on fazla öyle demiş. Buna göre alan A B C D kaçtır diye sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi düşünelim birlikte. Arkadaşlar ben öncelikle size bir özellik vermiştim. Neydi özellik? Bu karşılıklı alanların çarpımı daima birbirine eşittir.
Daima. Yani A çarpı on üç, on üç çarpı A. Bakın on üç çarpı A neye eşittir? Şu çarpı şu. Yani sekiz çarpı A sekiz A artı sekiz çarpı on seksen. Aha. Bunu bu tarafa attık. Kaç oldu? beş A mı? beş A eşittir seksenden A eşittir sekseni beşe böl on altı. Benden bütün alanı soruyor. Bütün alanı o zaman buranın on altı olduğunu biliyoruz. Ya da hepsini toplayalım. A artı A iki A artı e, başka on ile on üçün toplamı yirmi üç, sekiz daha otuz bir. Buranın on altı olduğunu biliyoruz A'nın. iki kere on altı otuz iki artı otuz bir cevaptır. Sonucumuz altmış üç olacak. Cevabımız Edirne sevgili arkadaşlar. Dokuzuncu soruyu çözeceğiz şimdi. Bakın orta noktalar birleştirilmiş. E F artı F G on ikiymiş. E F artı F G. Konu anlatımda bunun, bunların hepsini ispatlamıştık arkadaşlar. Orta noktaları birleştirdiğimiz zaman ne oluyordu? Orta noktaları birleştirdiğimiz zaman paralel kenar oluyordu. Bizden A C artı B D'yi soruyor. Şimdi eğer ben orta noktaları birleştirirsem, orta noktaları birleştirirsem şöyle ortada bir paralel kenar oluşuyordu. Yani ben buraya x dersem şurası x oluyordu. Buraya y dersem burası y birim oluyordu sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu paralel kenarın çevresi bize köşegenlerin toplamını veriyor. Bunu da söylemiştim size. Şimdi bu bunu bu şekilde de çözebiliriz. Bu şekilde de çözebiliriz. Veya veya direkt hani o formülleri falan e, özellikleri hatırlamasak bile şöyle de çözebiliriz. Örneğin benden neyi soruyor? A C artı B C'yi soruyor. A C neresi? Şurası. E zaten bakın şurası orta taban oluyor D A C e, üçgeninde. Yani burası x birim dersem o zaman A C'nin uzunluğu iki x oluyor. Benzer şekilde şöyle bir köşegen çekersek, çünkü A C artı B D'yi soruyor. B D'yi bulmaya çalışıyorum. B D de şunun iki katıdır. Çünkü burası orta taban. Y dersem şuranın uzunluğu da iki Y. Yani B D'ye de iki Y diyeceğim. E zaten X artı Y'yi bize vermiş arkadaşlar. Yani diyor ki E F artı F G. Bakın E F artı F G X artı Y'yi kaç vermiş? on iki vermiş. O zaman zaten X artı Y eğer on iki ise bizden zaten iki katını soruyor. Yani iki parantezinden X artı Y'yi soruyor. X artı Y'nin de on iki olduğunu biliyoruz. iki kere on iki sonucumuz yirmi dört olacak. Cevabımız Denizli. onuncu soruda sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın bir dörtgen vermiş. E B C D'nin bir deltoid olduğunu söylüyor. Neresi? E B C D bir deltoid. Zaten dikkat edin. Şurayla burayı eşit vermiş. O zaman deltoid ise deltoidin özelliklerinden burası da buraya eşit. Yani on bir ise burası da kesinlikle on birdir. Bu bir. Ve aynı zamanda şu paralelliği kullanmamızı istiyor. Yani A B ile bakın şu A B ile A B ile C D paraleldir. Tamam. Ben şunu biliyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle bir köşegen çekersem mesela deltoidde bir köşegen çektiğiniz zaman şurası açıortay oluyordu, şurası açıortay oluyordu ya. Ona da gerek yok aslında. Çok basit bir soru. Şimdi gördüm. Arkadaşlar ben buradaki e, açıya bakın şuradaki açıya A açısı dersem eğer Şuradaki açıya da A açısı diyeceğim. Neden? Çünkü deltoid olduğu için açı ortay oluyor. Deltoid. Ve paralel olduğu için bakın burada bir Z kuralı var. Gördünüz mü? Z kuralı sevgili arkadaşlar. Nerede? Şöyle bir Z kuralından dolayı iç ters açılar. Ya burası alfa ise şuraya da alfa diyeceğiz. Anlaşıldı mı? Z'den dolayı bu buna paralel. E burada bir ikizkenar üçgen çıktı. Bakın şu e, A B D özel üçgen, ikizkenar üçgenine bakın. Neden ikizkenar üçgen diyorum? Çünkü iki tane açısı eşit. Bu açının gördüğü kenar şurası oluyor. Kaç? sekiz, on bir daha on dokuzdur. E bu açının gördüğü kenar da şurası x oluyor. O da on dokuz olacak. Alfa on dokuz ise şuradaki alfanın gördüğü on dokuz olacak. Yani x on dokuzdur. Gerçekten basit ama görme olayı var burada. A B C D bir deltoid. Bakalım. A B C D bir deltoidmiş arkadaşlar. Deltoid. Bakın zaten şurayla buranın eşit olduğunu söylemiş ya. Kesinlikle şurayla burada eşit olmak zorunda deltoidin özelliği. Yani ben buraya K dersem, buraya K dersem B C iki K olduğundan dolayı C D de iki K olacak. Anlaşıldı mı? Deltoidin özelliği. Tabi deltoid dediği zaman e, şu köşegense o zaman bunlar açı ortay oluyordu, hatırlayın. Deltoidin özelliği sevgili arkadaşlar. Şu köşegen olsaydı dik kesecekti falan. Bunları göz önünde bulunsun, yani kullanabilirim diye yazdım. Sevgili arkadaşlar şimdi e, dikkat edelim. D E bir de paralellik vermiş. A B ile D E paralelmiş. Yani A B ile şu D E ile A B paralel. Tamam, o da, onu da kullanacağız demek ki. Arkadaşlar burada bir iç açıortay teoremi var. Gördünüz mü? D C E K'ya iki K. İç açıortay teoremi. O zaman K'ya buraya A dersem iki K'ya buraya da üç, iki A demek zorundayım. K'ya A, iki K'ya iki A. Yani kısacası arkadaşlar bunun buna oranı bunun buna oranı eşittir. İç açıortay teoremi ya da bu bölü bu eşit bu bölü bu. Zaten D E'nin yirmi bir olduğunu söylemiş bize. Yani iki A ile A'nın toplamı üç A eşittir yirmi bir. üç A yirmi bir ise A kaçtır? yedidir. Tamam. A'nın yedi olduğunu biliyoruz. Yani buranın yedi olduğunu biliyoruz. iki kere yedi burası da on dörttür demek ki. Bizden A B'yi soruyor. A B'yi soruyor. Tamam. O zaman arkadaşlar zaten bakın şuranın buraya paralel olduğunu söylemiş bize soruda. A B ile D E paralel. A B ile D E. E zaten burada artık bir orta taban var görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bakın nerede? A B C üçgeninde şurası orta tabandır. Nerenin orta tabanı? Şu tabanın orta tabanı. O zaman bu buna eşit. Aynı zamanda bu buna paralelse iki kere yedi on dört olacaktır. Yani A B on dört oldu. Eyvallah. Ve son sorudayım, son sorudayız sevgili arkadaşlar. A B C'de bir deltoid. A B C'de deltoid. Bakın deltoid ve buranın buraya eşit olduğunu söylemiş ya. O zaman kesinlikle burası da buraya eşittir. Ve aynı zamanda bunlar açıortaydır. Deltoid dediği zaman hemen bunları yazın, çizin, bozun. Yani göz önünde bulunsun. Tamam. A E üç K ise A E yani şuraya üç K derseniz diyor. Tamam. E D'ye de iki K diyeceksiniz. Buraya iki K. E o zaman e, üç K ile iki K'nın toplamı burası beş K ise deltoid olduğu için şuranın uzunluğu da beş K olacak. Çünkü burası buraya eşit. Şurası da buraya eşit olacak. Aynı zamanda açıortay var. Zaten E F bölü F B'yi mi soruyor? Çok basit valla. Çünkü burada bir iç açıortay teoremi var arkadaşlar. Bunun buna oranı eşit, bunun buna oranı. Yani üç K'ya buraya mesela üç A derseniz beş K'ya buraya da beş A diyeceksiniz. Yani e, bunun buna oranı eşit, bunun buna oranı. Ya da bu bölü bu eşit, bu bölü budur. Zaten bizden E F bölü F B'yi soruyor. E F'yi üç A bulduk. F B'ye de beş A dersek yani üç bölü beş çıkıyor arkadaşlar. Dikkat edin, üç bölü beş. Yani şunu şunu oranı soruyor ya. üç bölü beş. Eyvallah. Var mı şıklarda var. Sevgili arkadaşlar dörtgenler çok basit bir konu yani görüyorsunuz. Sadece işin içinde deltoid olduğu için bu kadar uzadı. Bundan sonraki konumuz paralel kenar olacak sevgili arkadaşlar. Paralel kenar videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.